Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen size tarifimi geçmek istiyorum. Bugün tahinli kurabiye yapacağız. Güzel bir tarif. Sıvı yağla beraber olacak. Margarin yok. Bir bardak sıvı yağım var. Bir bardak cevizim, bir bardak pudra şekerim, bir bardak tahinim var. Kabartma tozu, vanilin, unumuz var. Hemen malzemelerimizi çukur kabın içine alalım. Bu işi Seda yapıyor bugün. Güzel yapar kurabiyeleri. O yüzden ben çekiyorum, o yapıyor. Seda'nın kurabiyesi. Evet. Vanilyayi de aldık. Kabartma tozu. Cevizi hemen koyar mıyız?
Böyle bir ilk önce elimi sürmeden.
Hamuru biraz yoğur. Cevizi öyle koy. Hamuru ceviz karartır. Biraz unla yoğur. Ondan sonra ceviz al.
Tamam.
Evet arkadaşlar, tam şimdi beğenme zamanı. Beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Her gün size güzel tarifler yapmak için uğraşıyoruz. Bütün denenmiş tarifler yüzde yüz tutuyor. Aynı ölçülere uyduğunuz zaman tariflerimiz güzel. Yani olmayan bir tarif hiçbir zaman yayınlamadım. Evet arkadaşlar, hava, hamurun kıvamı bu.
Üç bardaktan fazla aldı herhalde diye.
bir litre bu un Seda. Ne kaldı?
Hmm.
İçinde yarım su bardağı tahminime göre un kaldı. Şimdi cevizi koyacağız. Biraz da ceviz sertleştirir.
Ya ceviz miktarı
İsteğe bağlı. Çay bardağıyla da koyabilirsin.
isteğe bağlı. Çünkü maliyet arttıran şeyler.
Ee, çok az da koyabilirsin.
Hiç de koymayabilirsin. Yani cevizsiz de bu hamur direkt şekillendirilebilir.
Şimdi ceviz iyice bir karışsın. Ondan sonra şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, ceviz büyüklüğünde parçaları aldık. Bastırınca çatlama falan yapmıyor. Kıvamı
Pişince çatlayacak ama.
pişince çatlar. Çok kızarmayan bir kurabiye. yirmi dakika falan tahminimize göre pişer. Yine o zaman söylerim kaç dakikada piştiğini.
Misafirim var. Lina. Şşt, şşt, şşt. Çıkma sakın. Camdan atlayacak. <laughs> Ne kadar çıkar acaba bu? Bir tepsiden fazla.
Bir tepsiden fazla.
Bayrama ikramlık çok güzel bir misafirlerinize ikram edebileceğiniz, kahvenin yanında bile çok güzel gidecek tahinli kurabiyemiz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, biraz bazılarının üzerine ya da yarısının üzerine ceviz koyacağız. İçinde ceviz var. Üstüne koymayabilirsiniz de. Mesela üzerine de koyayım dedi.
Açtım bak ne oldu? Babaanne ben gidiyorum. Evet.
Evet. Fırını ısıttım arkadaşlar. Sıcak fırına koymamız gerekiyor. Ee, yoksa erim, erime yapıyor kabarmadan. O yüzden fırını ısıtın, unutmayın. Sıcak fırına koyun. Bir tepsi oldu. Hamurum var biraz daha. Onun yarısı kadar, yani bir buçuk tepsi kurabiye çıktı.
Evet.
Fazla, fazla üzeri renk almadan alacağız. Kızarmayacak. Bal rengi gibi olacak. Zaten tahinli. Tahinler biraz fazla kızarıyor. Hemen yirmi
Diğerini de şeysiz, cevizsiz yaparız.
tamam. Bir yirmi dakika.
Şunu koyalım istersen anne, pişsin bir yandan.
Tamam, sen bunu fırına koy. Yine iyi yavrum.
Yağlı kağıt koymadık ama yağlı hamur olduğu için yapışmaz.
Evet, bu tava tepsiye yapışmıyor.
Evet arkadaşlar, kurabiyeler fırından çıktı. Rengini görebilirsiniz. Çok kızarmadı. Çatladılar. Zaten böyle olmasını istiyorduk. Şimdi bir tanesini deneyelim. Tersiyle Seda ezersen dağılmasını görün. Bakın un gibi çok güzel kıvamlı güzel bir kurabiye oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Herkese iyi bayramlar.